Yiğit Talha oyun alanına girdi arkadaşlar, bakalım. Çok istiyordu. Evet, oradan geçeceksin. Yiğit Talha şuradan çıkacaksın. Çık hadi annem. Aferin sana, aferin. Kaydırağın içine girebilirsin anneciğim. Ben bekliyorum hadi seni, gel. Aferin sana. Bir de top havuzuna çık git Yiğit Talha. Yiğit Talha şuradan yine çık aynı yerden. Sol tarafa doğru dön. Aferin. Evet evet oradan. Hadi gel, bekliyorum. Hadi bekliyorum seni. Aferin sana. <laughs> Yiğit Talha ya. Çok güzel, çok eğlendi Yiğit Talha. <laughs> Yiğit Talha çok mutlu oldun. Yine çık Yiğit Talha. Anneciğim. Yiğit Talha çok beğendi burayı. Hadi geç geç geç. Aferin. Büyük kaydırağa git bak. Bak gitti. Hadi gel anneciğim. Öyle mi kayıyormuş sadece? Aa, bak korkacak bir şey yok, gördün mü? Gel hadi annem, bekliyorum. Hadi bekliyorum. Aferin Yiğit Talha, topların içine bir yat bakalım hadi. Bir sırt üstü yat ama, sırt üstü. Yat. Hadi git annem. Şurada zıp zıp var bak, zıplayabilirsin. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi gel, bekliyorum. Yiğit Talha çok mutlu oldu. Aa! <laughs> Öksürüyorsun yine. Çok mutlu oldun değil mi? Mutlu musun? Koştuğun için de öksürüyorsun şu an. Evet, istediğine binebilirsin. Düşme, dikkatli ol. Dikkat et. <laughs> Hadi nereden geleceğim? Hadi yürü. Efendim. Hadi gel. Aferin.
Aferin. <laughs> Hadi çık. Tamam. Hadi. Hadi bekliyorum. Aferin. Hadi gir. Biraz daha hızlı zıplayabilirsin. Aferin. Yiğit Talha koştuğu için sürekli öksürüyor artık. Aferin oğluma. Gir hadi, zıpla. Daha, daha hızlı zıplayabilirsin. <laughs> Yiğit Talha şu an girdiği için hala heyecanlı, beklemiyordu çünkü girebileceğini. Geldiğimizde kapalıydı arkadaşlar. Bugün de kapalı olur diye beklemişti ama açıkmış.
Anne şuna! Anne gel!
Nereden?
O taraftan.
Tamam hadi.
Anne! Anne!
Ne yapıyorsun? Niye oturamadın?
Anne!
Efendim?